Trabzonx Özgür Haberciliğin siz değerli izleyicileri ve okurlarımız. Bugün takvimler on dokuz Kasım iki bin yirmi beş Çarşambayı gösterirken Trabzonx Haber olarak bizler de yoğun bir gündemle yine karşınızdayız. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim. Ben Zeynep Uludüz ve işte başlıyoruz. İlk haber manşetimizde e, meslektaşımız gazeteci Özgür Özdemir'in baba acısı diye başlıyor. Trabzon basının önemli isimlerinden gazeteci Özgür Özdemir'in babası Hasan Özdemir hayatını kaybetti. Hasan Özdemir'in yarın İskenderpaşa Camisi'nde öğlen namazına mütakip kılınacak cenaze namazı sonrası Boztepe'de aile mezarlarına defnedilecek. Biz de Trabzonx ailesi olarak merhuma Tanrı'dan rahmet ve meslektaşımız sevgili Özgür Özdemir'e ise ve kederli ailesine başsağlığı diliyoruz. İlk manşetimiz Arsin'de araç filosu güçleniyor diyor. Arsin Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde daha hızlı, etkili ve kesintisiz hizmet sunmak amacıyla araç filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Yeni araçların hizmete alınmasıyla birlikte temizlik çalışmalarında kalite ve hızın artırılması hedeflenirken Arsin Belediye Başkanı Hamza Bilgin yapılan yatırımlarla ilçede yaşam standartlarını yükseltmenin öncelikleri olduğunu vurguladı. Bir sonraki manşet haberimiz bugün yine öğlen saatlerinde web sitemize düşmüş. Trabzon X'e konuşan Başkan Bak, vazgeçmeyeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz diyor. Geride kalan il kongresinde güven tazeleyerek yeniden C H P Trabzon İl Başkanlığı'na seçilen Mustafa Bak, makam odasının kapısını Trabzonx'e açtı. Başkan Bak, sorumlu müdürümüz Hüseyin Terzi'nin sorularını içtenlikle cevapladı. Bak, İ B B iddianamesi, Trabzon'un sorunları ve yatırımları, fındık fiyatları, kokarca ile mücadele, turizmle ilgili çok konuşulacak açıklamalar yaptı. Bak, yıllardır bir türlü hayata geçirilemeyen Arsin Yatırım Adası ile ilgili flash bir iddiada bulundu. Evet, röportajımızın devamına web sitemizden ulaşabilirsiniz. Evet, İ B B iddianamesi ile başlamak istiyorum diyor röportaj ve baştan beri söylüyoruz. Bu hukuki bir süreç değil, bu tamamen siyasi bir süreç. Türkiye'de hukukun siyasallaşması ve siyasi bir süreç yürütülmesidir. Ekrem Başkan aslında İstanbul'u dört kez kazanmasıyla başlayan bir süreçtir diyor röportajımız. Bir sonraki haber yine C H P'li Alt Atan, çocuk ölümlerine göz yummak vicdansızlıktır diyerek e, haber konumuz olmuştur. İhmalsizlik ve tedbirsizlik nedeniyle iş yerlerine meydana gelen ölümlerin kamuoyunda infial yarattığını belirten C H P Artvin İl Başkanı Orhan Yusuf Atan, çocuk ölümlerine sessiz ve çaresiz kalmak büyük bir vebal ve vicdansızlık. Çözüm üretmesi gerekenler olup bitene seyirci kalıyor şeklinde tepki gösterdi diyor gazete haberimiz. Tabii ki mesleki eğitim çok önemli ancak yasallaştırılmış çocuk işçiliğine de dikkat etmek gerekiyor ve yönetimler olarak bu noktada da çözüm üretmek gerekiyor. İşçi Sağlığı ve Güvenliği, İş Güvenliği Meclisi verilerine göre iki bin yirmi beş itibariyle iş yerlerine meydana gelen kaza sonucu seksen bir çocuk hayatını kaybetti diyor Sayın Atan. Ölen çocukların dördü mesemli, yedisinin de stajyer olduğu, öğrenci olduğu biliniyor. Geri kalan çocukların ise kaçak bir şekilde çalışmaya maruz bırakıldığı ortaya çıktı.
Bir sonraki haber başlığımız ise MÜSİAD'dan. MÜSİAD Trabzon'da Şinik O S B'yi ziyaret etmiş. MÜSİAD Trabzon Şube Başkanı Mesut İskenderoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Akçaabat ilçesinde bir dizi ziyaret ve istişare toplantısı gerçekleştirdi. Program kapsamında Akçaabat Kaymakamı Yusuf Can Katar ve Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim makamında ziyaret edilerek ilçedeki sanayi potansiyeli, yatırım ortamı ve iş dünyasının öncelikli ihtiyaçları ele alındı. Ee, bir diğer haber yine Akçaabat'tan geliyor. Akçaabat Belediyesi, Belediyesi'nden İzmarit uyarısı diyor haber başlığımız. Yere atanlara, İzmariti yere atanlara iki bin dokuz yüz elli üç T L ceza. Akçaabat Belediyesi şehir estetiğini bozan ve çevre kirliliğine yol açan sigara izmaritlerine karşı harekete geçti. Belediye yere izmarit atan vatandaşlara mevzuat gereğince iki bin dokuz yüz elli üç T L idari para cezası uygulanacağını duyurarak denetimleri sıklaştırmış. Ee, ve bir diğer temizlik haberi ise Ortahisar Belediyesi'nden. Haber başlığımız şöyle diyor. Ortahisar Belediyesi temizlik araçlarını çevreci teknolojilerle güçlendiriyor. Ortahisar Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, kent merkezindeki işlek caddelerin hassas temizliği için elektrikle şarj edilebilen gluton vakumlu temizleme makinesini bünyesine kattı. Başkan Yardımcısı Ernul Arslan, Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Kaya şehrimizin temizliğine çok önem veriyor. Araç parkımıza kattığımız gluton vakumlu temizleme makinesi ile Ortahisar'ın sokakları daha temiz olacak diyor ve aracın da temizlik testinden tam not aldığını ekliyor. Araya güzel bir e, haberle baş, devam edelim, e, onu alarak devam edelim diyoruz. Helal olsun size bizim çocuklar diyor bir sonraki haber başlığımız. A milli takımımızla ilgili. A milli takımımız iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubundaki altıncı ve son maçında İspanya ile deplasmanda karşı karşıya geldi. Müsabaka iki iki eşitlikle sona erdi. Ay Yıldızlarımızın gollerini kırk ikinci dakikada Deniz Gül ve elli dördüncü dakikada Salih Özcan attı. İspanya'nın gollerini ise dördüncü dakikada Dani Olmo ve altmış iki, altmış ikinci dakikada Mikel Oyarzabal kaydetti. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunu on üç puanla ikinci sırada tamamlayan A milli takımımız playoff oynamaya hak kazandı diyor. Tebrik ediyoruz. Ve sıra kulis haberlerinde. Bakalım sis perdesinde bugünkü başlıklar nasıl? Trabzonspor'da kim ayrılacak? Çankaya'dan işsizlik açıklaması. Çebi Silivri'ye yürüyecek. Arsin Belediyesi'ne araç müjdesi. Vatandaşlara çöp uyarısı diyor bugünkü sis perdesindeki başlıklar. Kulislerimize göre Trabzonspor'da devre arası transfer döneminde yeni yabancı oyuncuların transfer edilebilmesi için yabancı kontenjanında yer açılması gerekiyor. Ayrılacak isimlerin başında ise Edin Visca ile Danilo Sikan geliyor. Danilo Sikan geçen sezon Şenol Güneş döneminde Ukrayna'nın Shakhtar Donetsk'ten kadroya katılmıştı ve Ukraynalı futbolcunun bonservisine altı milyon euro verilmişti diyor kulis haberimize göre. Ve bir diğer başlığımız Akçaabat Belediyesi personel Anonim Şirketi'nin geçici personel alımı ile ilgili. Duyuru ilçedeki işsizlik tablosunu yeniden gündeme taşıdı. Belediyenin dört can kurtaran, altı temizlik personeli ve üç yardımcı personelden oluşan on üç kişilik kadrosuna toplam bin üç yüz yirmi beş kişi başvurdu. Konuyla ilgili Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin C H P'li meclis üyesi Doktor Mustafa Çankaya, Akçaabat Belediyesi'ndeki işçi alımı ile yapılan yoğun başvuru, işçi alımı için yapılan yoğun başvuru ile ilgili önemli açıklamalar yaptı diyor kulis haberimiz. Sis perdesinde bir diğer başlık Çebi Silivri'ye yürüyecek. Trabzon Ortahisar Belediye Meclisi'nin C H P'li üyesi Serdar Çebi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianameye sert tepki gösterdi. Kararın hukuksuz ve kabul edilemez olduğunu belirten Çebi, Trabzon'dan Silivri'ye yürüyüş başlatacağını açıkladı. Konuyla ilgili açıklamalar yapan Serdar Çebi, "Karkış beni durduramaz. Ekrem İmamoğlu için gerekirse ölürüm, kimse kusura bakmasın. Gençliğimiz var, yolumuz uzun. Silivri'de bize Trabzon" dedi. Ve Arsin Belediyesi'ne araç müjdesi diyor bir sonraki kulis haberi başlığımız. Arsin Belediyesi ilçe genelinde temizlik hizmetlerinin daha etkin ve kesintisiz bir şekilde yürütülmesi amacıyla araç filosunu güçlendirmeyi sürdürüyor. Bu kapsamda Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne modern donanımlarla desteklenen yeni araçlar kazandırıldı. Hizmet kalitesini artırmaya yönelik yapılan bu takviyeyle hem günlük temizlik çalışmalarında hızın yükseltilmesi hem de vatandaşların daha temiz ve konforlu bir yaşam ortamına kavuşması hedefleniyor diyor. Evet, biraz da spor haberlerine göz atalım değerli izleyicilerimiz. Trabzonspor'un Bondarenko ısrarı diyor başlığımız. Trabzonspor ara transfer dönemi için çalışmalarını hızlandırdı. Bordo Maviller performansını artırmak ve zirve yarışındaki konumunu güçlendirmek adına kadroyu dört kritik mevki üzerinden güçlendirmeyi hedefliyor. Sol kanat, on numara, sol bek ve stoper için geniş bir liste hazırlanırken yabancı oyunculara kadar yerli alternatiflerde dikkatlere, dikkate değerlendiriliyor diyor haberimiz ve Fatih Tekke hedefini belirledi diyor bugün sabah saatlerine yüklenen haberimiz. Süper Lig'de çıktığı son iki maçta Galatasaray ve Alanyaspor ile berabere kalan Trabzonspor zirvenin dört puan gerisine düştü. Fakat Bordo Mavili ekibin hocası Fatih Tekke öğrencilerini motive ederek zorlu fikstür öncesinde takımını hazırlamaya çalışıyor. Karadeniz devi Başakşehir maçı sonrasında evinde Konyaspor'u ağırlayacak. Fırtına sonrasında ise kupada Vanspor ile karşılaşıp ligin ilk yarısındaki son iki maçında deplasmana gidecek diyor haberimiz. Evet. Bu sabah saatlerinde, daha doğrusu pardon öğleden sonra yüklenen bir haberimiz daha var. Yatırım adası gündemden kalktı mı diyor C H P'li Bak'tan flash sözler. C H P Trabzon İl Başkanı Mustafa Bak, Trabzon'un sorunları ve yapılması gündemde olan yatırımlarla ilgili sorumlu müdürümüz Hüseyin Terzi'ye çok konuşulacak açıklamalar yaptı. Arsin Yatırım Adası projesinin akıbeti ile ilgili konuşan Başkan Bak, mega projenin gündemden kaldırıldığını açıkladı.
Bak, T B M M Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu Başkanı ve AK Parti Trabzon Milletvekili Adil Karaismailoğlu'nun dev proje için bir toplantıda bunu unutun, yapmayacağız dediğini öne sürdü. Ve e, Başkan Bak'ın açıklamalarını e, internet sitemizden ulaşabilirsiniz diyerek bir sonraki haberimize geçiyoruz. Saadet Partisi Ortahisar İlçe Başkanı Burak Turhan'ın sözleriyle. Trabzon'da işsizlikle ilgili çarpıcı açıklamalarda bulunan Turhan, işsizliğin Trabzon'da kanayan bir yara hale geldiğini, gençlerin iş bulmakta zorlandığını, her gün diplomalı işsiz sayısının arttığına dikkat çekti. Şu ifadeleri kullandı Başkan Turhan: Siyasetin en büyük faydası insanın hayatına dokunmak, halka umut, adalet ve refah sağlayabilmektir. Ancak ne acıdır ki bugün bu ülkede en temel sorunlarımızdan biri hala çözülememiş durumdadır. İşsizlik artık yalnızca bir veri değil, yürekleri kanatan bir yara, ocaklara düşen bir ateş haline gelmiştir diyor Sayın Başkan. Evet, köşe yazarlarımızdan Oktay Söğüt'ün bir yazısı var bugün yüklenen. Trabzon'un güçlü ve simgesel özellikleri yeterince değerlendiriliyor mu diyor köşe yazarımız soruyor. Bir şehri diğerlerinden ayıran binaları veya nüfusu değil, güçlü özellik ve simgeleridir diyor. Trabzon denince çoğu kişinin aklına doğası, manzarası, mutfağı, Trabzon, Trabzonspor'u, kültürü, geleneği ve şehir kimliği gelir. Hem yurt içi hem de yurt dışında tanınan Trabzon şehri bu güçlü ve simgesel özellikleri yeterince değerlendirir, değerlendiriyor mu diye soruyor köşe yazarımız ve cevap veriyor. Bence hayır. Çünkü şehrin potansiyeli doğru yönetilmiyor. İnanılmaz doğal ve kültürel e, doğa, zenginliklerimiz var ama plansız yapılaşma, rastgele yol ve inşaat projeleri, dere yataklarında yapılaşma ve yaylalarda bozulma gibi sorunlar şehrin güzelliğini gölgeleyebiliyor diyor. Ve Trabzonx Haber web sitemize yüklenen bu haberlerimizden sonra hızlı bir şekilde manşetleri taradıktan sonra isterseniz son olarak da Son Nokta gazetemizin manşetine gelelim, manşetlerine gelelim. İlk haber, ilk sayfamızda bu kadar gaddar olmayın diye kocaman bir başlıkla karşılaşıyoruz. Ee, evet, ilginç bir, ürpertici bir haber. Trabzon'da sokaktaki köpeklerin toplanacağı iddiaları hayvanseverleri kızdırdı. Barınağın ağzına kadar dolu olduğu kentte toplatılacak hayvanların geleceğine ilişkin kuşkular arttı diyor başlığımız. Trabzon'da son günlerde özellikle meydan bölgesinde sokak köpeklerinin arttığı yönündeki şikayetler üzerine toplama ekiplerinin yeniden harekete geçeceğine dair söylentiler güçlendi. Uzun yıllardır sokak hayvanları konusunda ölçülü ve vicdanlı tutumuyla öne çıkan kentte bu iddialar hayvanseverler arasında endişeye yol açtı diyor haberimiz. Evet, biz de bunun takipçisi olacağız. Ee, araya güzel bir haber alalım. Ee, Uzungöl'ün hikayeleri tuvallerde diyor bir e, birinci sayfa haberimiz, başlıklarımızdan biri. E, haberi ikinci sayfada görebilirsiniz değerli izleyiciler.
Trabzon'un Çaykara ilçesinden genç ressam Havva Akyüz, Karadeniz'in yayla kültürünü ve Uzungöl'ün unutulan hikayelerini tablolarına yansıtıyor. Eserlerinde çocukların masumiyetini, güçlü kadının figürlerini ve bölgenin doğasını işleyen Akyüz, Karadeniz yaşamının duygusal ve tarihi izlerini tuvale aktarıyor diyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Patates hasadına İranlılar geldi. Bayburt Çayır yolunda patates hasadı işçi yetersizliği nedeniyle İranlı işçilerle sürdürülüyormuş. Tabii e, demografik yapının bozulmasından sonra bu tür sonuçların olması da gayet normal yorumunu yapıyorum şahsım adına. Dilerseniz bir de son sayfa haberlerimize, yani spora biraz bakalım. Son nokta, Karadeniz'de son nokta. Spor haberlerinde bize hangi başlıkları sunacak? Hayal kırıklığının adı Serdar. Trabzonspor'un transferde son dönemde en büyük hayal kırıklığı yaşadığı isimlerden biri Serdar Saatçi oldu. Bordo, Bordo Mavili ekibin Braga'dan büyük umutlarla kadrosuna kattığı defans oyuncusu kendisine olan beklentileri boşa çıkardı. Bordo Mavili ekipte bu zamana kadar forma şansı bulduğu maçlarda oldukça kötü bir performans ortaya koyan Serdar Saatçı büyük eleştiriler, eleştiriler ile karşı karşıya kaldı diyor haberimiz. Evet, Sait atağı diyor dev manşet. Ara transfer dönemi yaklaşırken Trabzonspor'da hareketlilik yaşanıyor. Bordo Mavili ekibin ara transfer döneminde takviye yapmak istediği mevkilerden biri de hücum hattı. Trabzonspor'un yaz döneminde transfer listesinde bulunan Fransız hücum oyuncusu Wesley Sait için yeniden harekete geçtiği belirtildi. Evet değerli izleyicilerimiz, sayın okurlarımız, bizden bugünlük bu kadar. Gündemdeki haberleri takip etmeye ve sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyor, iyi günler diliyoruz.